Çilingir Merkezi'nden herkese merhabalar. Bugün Ünalan'dayız. Çelik kapımızda çok ciddi bir kasma problemi var. Kapımız burada kasmaya başlıyor ve çok ciddi kasıyor. Şu an kapanmıyor. Kapımızı sorunsuz bir şekilde açılır kapanır hale getireceğiz. Hep beraber izleyelim. Ünalan'dayız. İşlemlerimizi tamamladık. Kapımız başında kapanmıyordu. Şimdi önce bir testimizi yapalım. Bakalım kapımız kapanıyor mu sorunsuz bir şekilde. Kasılıyordu. Sona bile gelmiyordu. Şu anda sorunsuz bir şekilde tek el iki parmakla kilitlenip rahatça açılıp kapanan bir kapımız var artık. Ev sahibimiz Mustafa Bey ile birlikteyiz.
Merhaba. Ümit Bey, arkadaşlarına teşekkür ederim. Yardımları ve destekleri için büyük sorunumu hallettiler. Çok teşekkür ederim. Yolları bahtları açık olsun. Başka söyleyeyim.
Bizi internetten buldunuz efendim, davet ettiniz.
Evet, öyle oldu maalesef.
Peki internetten bizi izleyen diğer kullanıcılara tavsiye eder misiniz?
Tabii ki tavsiye ederim. Büyük destek aldım. Sorunumu bir gün içinde hallettiler.
Çok sağ olun efendim.
Oldu. Kolay gelsin.
Sizin de kapınızda kapanmama problemi varsa, kapınız kasma yapıyorsa, kilit tutmuyorsa aşağıdaki linkten ve aşağıdaki numaradan haftanın 7 günü 24 saati en uygun fiyata, en iyi işçilikle kapınızı tamir ettirebilirsiniz. Çilingir Merkezi güvenli günler diler.